Hepinize merhabalar diyorum. Bugün sizlerle birlikte Ceren'le hikayemizin devamını çekiyoruz. Yanımda Ceren var. Ceren hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamamdır. Şurada kaçış yeri varmış ya bana. Kaçayım en iyisi. Ah. Düştüm düştüm. Uf. Bir daha tırmanayım. Ah, gel, tırmandım sonunda. Kaç kaç. <laughs> Yine serbestim. Kaç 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 kaç. Şurada benim clearance vardı. Oraya gideyim en iyisi ben. Geldim clearance'a. Açayım şu kapağı. Tamamdır. Geldim. Şimdi mükemmel bir banka soygunu yapacağım. Şu bombayı alayım. Tamamdır. Şuradan silah alayım. Onu da aldım. Şimdi gideyim. Bakayım bankaya. Kapını. Etraf sakin görünüyor bende. Çıkabilirim, hemen bankaya gideyim de olacağım. Heh. Şimdi inip. Elleri kaldır, elleri boya, elleri boya.
Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Yapmayın, yapmayın.
Bu banka soygunudur. Çabuk bana yukarı kapıyı aç.
Hayır, yapamam lütfen. Benim de işim var lütfen.
Çabuk.
Hayır.
Yapacaksın. Aç bana çabuk banka kapıyı. Aç.
Tamam, açıyorum. Olamaz.
Aç şu kartı. Aç çabuk banka kapısını. Aç.
Olamaz.
Aç.
Burada, burada.
Tamamdır. Dikkat et. Bomba geliyor.
Ay, ay yapmayın lütfen. Hayır ya, hayır lütfen.
Çok geç. Aç kapıyı.
Peki, peki. <laughs> Olamaz.
Kaç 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 kaç. Zengin oldum. Zengin oldum. Soygun yapılan yer burası olduğu söyleniyor. Bir araştırdım. İyi misiniz hanımefendi?
Hiç iyi değilim polis bey. Lütfen yardım edin. Birisi geldi. Bütün bankadaki paraları aldı.
Bir açın bakalım şu bankanın kapısını bir bakalım.
Peki, hemen açıyorum. Hemen açıyorum polis bey. Buyurun gelebilirsiniz.
Bu banka fena patlamış.
Buyurun. Evet. Lütfen yardım edin polis bey. Yakalansın o kişi.
Tamam, yakalatırım ben bunu.
Hiç merak etmeyin siz. Ben bunu yakalatacağım. Hemen not alayım. Not defterimi çıkartıp.
Çok teşekkür ederim polis bey.
Bir şey değil. Tamamdır efendim. Şimdi tamir olur banka. Ben de bunu not alayım. Heh, tamir oldu efendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Neyse biz çıkalım o zaman. Kapıyı açayım.
Buyurun, buyurun. Gelebilirsiniz.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Sağ ol. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu çekerken çok emekler verin. Lütfen bu emeğin karşılığında like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de kanalımın linkini açıklama kısmına koyacağım. Onun da kanalına abone olup videosuna like atabilirsiniz. Aynı şey Ultimate Power Harika Çelik Aras için de geçerli. Ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz ve videolardan daha çabuk haber alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.